Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu soruyu çözeceğim. A eşittir x öyle, öyle ki x eşittir iki n artı bir n e, elemandır doğal sayı kümesi çıkarma işlemine göre kapalı mıdır? Neden? Önce kümemi yazıyorum. Burada n bir doğal sayı olduğu için sıfır. iki ile çarpıyorum ve bir ile topluyorum. bir. Sonra bunu bir yapıyorum. Ondan sonra iki ile tekrar toplayıp çarpıp sonra topluyorum. üç. Ondan sonra bunu iki yapıp iki ile çarpıyorum ve bir ekliyorum. beş. Ve üç yapıp iki ile çarpıyorum altı. bir ekliyorum yedi. Böyle böyle tek sayılar, sayılarla gidiyor. A kümesi böyle. Sonra çıkarma işlemine göre kapalı mıdır değil midir ona bakacağım. Önce buradan bir sayı seçiyorum. İki sayı seçiyorum. yedi ile bir eşittir altı. Elemanıdır doğal sayı. altıya bakıyorum. altı A kümesinin elemanı olmadığı için kapalı değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.